Artroskopik diz cerrahisi, diz içindeki herhangi bir problemin büyük kesilere gerek kalmadan sadece iki ya da üç delikle çözülmesi yöntemidir. Yani eklemin içine bir küçük kamera sokarak ve ikinci bir delikten de küçük cerrahi işlemleri yapabileceğimiz küçük aletleri sokarak örneğin bir menisküs yırtığını ya da bir ön çapraz bağ yırtığını ya da kıkırdağa ait herhangi bir başka bir problemi en az hastaya zarar vererek yapma yöntemidir. Menisküsler diz içindeki eklem kıkırdaklarının birbirine sürtmesini engelleyen lastik kıvamındaki dokulardır ve birçok fonksiyonu vardır. En sıklıkla bu eklem cerrahisini, artroskopik cerrahi menisküsler için günlük pratikte kullanmaktayız. Ama ön çapraz bağları da, kıkırdak patolojileri de gene aynı şekilde bu artroskopik yöntemlerle tedavi etmek mümkündür.